Mesela pastel boyaması.
Ha, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Maşallah eskiden beri var öyle mi? Bu yetenek?
Hayır.
Çok yeni.
Daha sıfır mı?
Kaymakam.
Nereden böyle bu yaşta şey oldu? Yani biraz e, gerçi bu yaşı olmaz sanatın da.
Yani
E, böyle bir heves geldi değil mi? Öyle mi?
böyle bir yani yıllardan beri var.
Ama sanki çok yani ilk başlangıç değil gibi. Bayağı kaliteli yapmışsınız.
Kaymakam Bey biz de şaşkınız. Yani bu ablamız e, çocuğunu buraya resme getirmişti.
He?
Sonra kendisi de başladı. Baktık ki müthiş resim yapıyor.
Allah Allah. İlk, bu ilk resminiz mi?
Yok, birkaç tane daha var.
İlk tablomuz şurada. Şu küçük
Şu
Hangisi?
tablomuz arkada kaldı.
arkada.
Ha, şu kırmızı olan mı?
Gösterebiliriz. Onu gösterebilir miyiz?
Şu, şu kaldı.
İlk, ilk var.
Bu ilk bu. Allah Allah.
Evet, kolay gelsin.
Başkanım sen ilk ilk resmini böyle yapabilir misin?
Kaymakam demek ki yaratılıştan gelen bir kabiliyet.
Yani değil mi?
Ama öncesinde sizin vardır gene değil mi?
Hiç
Çalışma.
Yok, hiç yok.
olmamış.
Hiç yok.
Başkanım.
Ben konuştum şöyle bir şey.
Elime fırça almadım yani.
E boyayı hazırlamayı, tuvali, şeyi nasıl, nerede?
O da hocamız da.
Kursun amacı var.
Onları birlikte hallettik.
Zaten o, o bir şey varmış ki gelmişsiniz buraya. Herkes gelmez tabii.
Aslında izleyerek öğrenmiş bir nevi.
Aa,
Sonra kendi de e, istemiş. Kursumuza geldi başladı. Birlikte üç tane tablo yaptık.
şu üç boyutlu gibi ne kadar güzel.
Hı hı.
Evet. Kolay gelsin. Kaç şeyiniz var?
E, toplam yirmi beş öğrencim var.
yirmi beş.
Hı hı.
Manyak mı?
Hmm.
Üçüncü sınıftaymış.
Üçte. Sabahçı. Hangi okul?
Koca, Kocatepe'ye gidiyor.
Kocatepe'de. Ha.
Güzel sanatlara merak, merak saldım.
Ha, ha nerede?
Üniversiteye öyle düşünüyorum.
Nerede? Nereye düşünüyorsun?
Akdeniz Güzel Sanatlar Fakültesi.
Akdeniz'e. Ha. Tamam. Biz bu üzerine değil mi? Yetenek, zaten yetenekli alıyorlar.
Allah razı olsun. Kütüphaneyi dolduracağız.
İşte biz doldurduk ya işte biz geldik doldurduk. <laughs> Evet.
Kaymak, kaymakam Bey bayağı kütüphanedir ama her zaman burada duramaz kaymakam.
Bakanlıktan, bakanlıktan istedik. Gönderecekler.
Benim kitaplarım gelse burayı almaz.
Ya.
Onun için yarısını istiyor işte.
Ha.
Heh, yarısını gönderin.
Kaç kitap alıyor?
üç bin beş yüz hesapladım ben.
Belediye başkanımızla bugün gençlik merkezimizin son durumunu görmek için geldik. Ee, gördüğünüz gibi hemen hemen bitmiş vaziyette. Ee, birkaç ufak tefek işi kalmış. Zannediyorum e, kısa zamanda da e, açılır hale gelecek, faal hale gelecek. E, bu güzel merkezin yapımında e, emeği geçen başta Sayın Bakanımız olmak üzere e, belediye başkanımız ve diğer yetkililere biz Çarşamba adına bir kez daha teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu merkezle e, Çevresiyle birlikte burası gerçekten önemli bir odak haline gelecek gençlik açısından.
Bu bizim iki bin beş yılında Ada Park projesi içerisinde yer alan Çarşamba Gençlik Merkezi, e, hayalimiz bu şekilde gerçeğe dönmüş oldu. E, başlangıcından itibaren sebep olan ve bu aşamaya gelmesinde katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz.